Arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Şu anda benim şurada gördüğünüz seviyem 0 olarak gözüküyor. Yani bu nasıl bir şey? Hiç benim başıma gelmemişti. Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Başınıza gelenler varsa yani bu geçici olarak mı orada sıfır olarak görünüyor yoksa hep mi orada kalıyor sıfır olarak? Bir de bakın ne oluyor. Burada böyle şeyler çıkıyor. Takas yapamıyorum. Ve bu olay olmadan önce de birkaç saat önce benim başıma şöyle bir şey geldi. Tam takas yapıyordum ki hata oluştu dedi. Sonra ben çıktım oradan. Sonra tekrar çıktım girdim, yani o zaman da sıfırdı. Takas yaptıktan sonra hata oluştu dediğinde sonra da sıfırdı. Ben çıktım girdim, hala sıfır. Bu ne bilen var mı? İlk defa başıma geliyor. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah hesabıma bir şey olmaz ya. Neyse, görüşürüz.